Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şu anda yayında Among Us oynuyoruz ve e, çoğu arkadaşımız oyunu yine başladı ve yayında bu arkadaşlarımıza bir yandan da oyunu öğretmeye çalışıyoruz. E, bu tarz oyunları yayınlarda sıkça oynamaktayız. Yeni başladık yayınlara ancak e, dört gündür full yayındayız. Sizlere de yayınlarımıza bekliyoruz. Linkimiz açıklama kısmında var. Burada görevimizi yaptık. Emir, ne yapıyorsun orada sen masada? Nerede buldun?
Aga morlu. Bak bir baktım Enes yanımdan geliyor böyle geçti.
Evet.
Arkadan Enes'in arkasından morlu geçti. Morlu abimizin ismini bilmiyorum. Ondan sonra bir gittim o tarafa doğru kırmızı abi ölmüş.
Ee, kamera mı?
Morlu.
Kamera mı?
Ben kendimi savunabilir miyim peki?
Kameranın o, o- kamera odasının girişinin önü.
Kamera odasında Emir'i görmüştüm dedim. Hatta bu masanın dibinde ne yapıyor dedim.
Aga ya morlu ya Enes ama ben morlu abi diyorum.
Bak ben söyleyeyim mi yerimi?
Kanka net bir info değil.
Evet abi savunmanı yap.
Ben yerimi söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Ben elektrik, bak tam haritayı tam bilmiyorum. Nerede olduğumu da bilmiyorum. Hani elektrik şeylerini yaptım, çıktım, peşimden Yusuf koşarak geldi.
Hı hı.
Aga bir şey söyleyebilir miyim Enes?
Haberiniz olsun.
Hı.
Ben niye söylüyorum biliyor musun morlu abi diye? Çünkü sen geçtin hadi sen görmemişsindir o senin arkandan geliyordur diye öldürdü.
Hı.
Çünkü ben gittiğimde o ölünün yanından geçti.
Kanka şu anda ama birebir atıyorsunuz. Şu anda oy verilmez.
Ben, bak bak bana inanıyorsunuz mu?
Skipleyin.
Bak bana inanıyorsunuz mu?
Abi skiple, öyle bu oyun duyguyla oynanmıyor. Çok saçma olur. Birebir çünkü ikisinden biri büyük ihtimal imposter. Selim abinin olduğunu sanmam. İkisi birebir birbiriyle tartıştılar. Büyük ihtimal ikisinden biri imposter. Güncellemeyle o bug'ı kaldırmışlar.
Kardeşim ölümüz çürüdü ya.
Ee, en sağda buldum.
Ha?
Şimdi beni dinleyin.
Şimdi ne yapıyoruz?
Selim abi imposter zaten değil.
Söyle abi.
O kesin. Yusuf'la Vietrax, yani Demirhan abi birebir birbirlerine blame atmışlardı. Selim abi hatırlıyorsun değil mi?
Evet doğrudur.
Onlar birbirini suçladı. Yani bunların ikisinden biri kesin imposter oluyor böyle durumlarda. Yusuf da ölmüş.
Peki ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle abi.
Imposter dediğin katil oluyor değil mi?
Evet.
Aynen, oy vereceğin kişi. Şimdi Selim abi.
Şimdi bir saniye, bir
Heh.
Ee,
dakika ben söyleyeyim. Şimdi ben görevi yapıyordum. Viatrax'la e, yani Demir'le beraber aynı odanın içindeydik ve beni öldürmedi.
Abi yu- çünkü bir ölü var bak. Onu da aynı öldürmüş ve kill cooldown olabilir. Yani öldürdüğünde bir dahaki öldürmeye kadar yirmi yedi saniyesi var.
peki Selim abi ben seni şimdi sana asıl katili şimdi nasıl bulacağını söyleyeyim.
Hı.
Şimdi Demir Dem, De- Demir katil
Neden her el başlangıcında Jüpte herkese bok atıyor?
Ve imposter'ı buluyorum abi.
olsaydı kesin Demir katil olsaydı kesin beni öldürürdü. Affetmez yani. Onun için Enes katil.
Benim verdim oyumu.
Tamam bana verin. Tamam bana verin o zaman. Kimdi imposter? Söylesin imposter.
Ya abi var ya çıldıracağım ya.
Dur dur. Imposter söylesin kendime. Kendini.
Imposter bendim.
Söyledim abi. Ne oldu
Demir abi.
Aga ya hayır bak.
Selim abi?
Demir abi hileyi kapat. Ondan sonra oynayalım, tamam.
Ama nasıl
Bir saniye ne oldu Selim
Enes
oynadım?
abi?
var ya. Enes orada üç bin I Q yaptı.
Bak nasıl oynadım?
Oğlum harbiden Enes oha Sherlock'luk hareketler yapıyorsun. Sonra da tamam bana oy verin diyorsun. Bak senin yumruk.
Abi hayır, Selim abi zaten oyunu yeni oynuyor. Ben ne kadar anlatırsam anlatayım. Çok fazla bilmeyecekti.
Demir abi, Demir abi mi yeni oynuyor?
İkisi de ilk defa oynuyorlar bugün oyunu.
Nasıl Demir abi daha yeni oynuyor?
Aga, aga Demir abi.
Benden iyi oynuyor ya.
Dur bir Demir abi oynamayı bilmiyor ama yalan atmadı süper ya.
Selim abi sana söylediğim çok mantıklı değil miydi ama?
Evet. Oğlum ben inandım var ya Demir abi ölürken. Kesin o değil dedim.
Ben yeni yeni tanıyorum.
Emir odaya gel artık. Kim gelmedi odaya?
Ben şey
Aga ben kaçıyordum.
Demirhan abi gel. Mantıklı bir sebep söyledim.
Oğlum Enes'i dinleyin. Bu arada Enes'in abi.
Yok yok. Ee, Yusuf gözümün önünde öldürdü.
Aa!
Teşekkür ederim. Yusuf e, mavi renk gözümün önünde öldürdü abi.
Aga hayır ben ben
Kral ya.
E, Emir dur.
geliyordum, Jutki önümden geçti, onun
Bir saniye Yusuf.
Şimdi
arkasından gideyim derken
Yusuf ben
ne oldu?
ölüyü buldum.
reportladım. Ben reportladım Yusuf sus.
Şimdi ne oldu?
Ee, abi ben ne yaptım biliyor musun?
Şimdi ne yapıyor bana?
Emir'le Yusuf'u aynı yerde bıraktım. Emir e, oksijen odasındaydı. Yusuf da navigasyondaydı. İkisini bıraktım. Dedim ikisinden biri impostorsa biri birini yüzde yüz kesecekti çünkü.
Tamam verdim ben oyumu.
Ondan sonra ben onları gördüm orada.
Oyun belli.
Yukarıya doğru çıktım.
Ya ben de mi suçlamanı yapayım?
Biz Yusuf dinle, Yusuf dinle. Ben ben reportladım. Konuşmam lazım. Ondan sonra bunları bıraktım. Dedim bir yukarı gider gibi yapayım. Geri döneyim. Bir geri döndüm. Yusuf öldürmüştü abi. Teşekkür ederim.
Tamam Yusuf şeyini yap, savunmanı yap.
Enes bayağı dur bir dur savunmamı yapayım.
Hı,
Enes bayağı iyi yalancı, yukarıya doğru giderken işte kırmızılı abiyi öldürdü.
evet. Hı hı.
Sonra suçu bana atmak için geri döndü. Ben zaten tam raporlarken yanıma geri geldi.
Reportlayamadım.
Impostor Yusuf. Verin oyunu abi.
Selim abi Yusuf.
<laughs> Çünkü hiç inandırıcı değil. <laughs> Gülerek söyledi.
Yusuf biraz daha güzel yalan.
Selim abi <laughs> Yusuf'a ver.
Selim.
Ben de oy verdim.
Abi Yusuf, Selim abi, alo.
Yo, Demir, Demir sen misin lan yoksa?
Abi hayır, Yusuf Yusuf söyledim.
Yok ben değilim Yusuf abi.
Gözümün önünde kesti abi adam.
Hayır abi Enes.
<laughs> Ya Yusuf Yusuf.
<laughs> Yusuf o nasıl yalan
Ya bır
Selim abi ver Yusuf'a.
lan
aman.
Selim abi.
oğlum?
Allah.
Selim abi ya.
Selim abi ne yapıyorsun?
Selim abi niye böyle yapıyorsun?
Abi bak daha yeni de imposter'ı astırmadın bana.
Abi bile beni de durduk yere reportluyorsun abi ya.
Selim abi ver bak, ver Deniz Demir Selim abi.
Selim abi ver abi.
Ver Yusuf abi, gördüm gördüm Selim abi.
Ya Enes Enes.
Yusuf.
Yusuf bir sus ya.
Selim abi ver abi Yusuf'a.
De, lan alın lan alın. Yusuf kusura bakma baba.
Ya olmadı yani, kusura bakması. Oğlum Sherlock'um ya. Yemin ederim Sherlock.
<laughs> Kral ya.
Çok iyi taktik değil mi? Sizi bıraktım yukarı gider gibi yaptım, geri döndüm.
Enes ben seni zannettim kanka.
Aga Enes bu oyunda üç bin I Q olmuş. Enes'le oynanmaz.
Bak Sherlock olacağım dedim de.
Kazandık. Selamünaleyküm.
E, raporladığım için ben konuşabilir miyim ilk?
Konuşma tamam.
Selim, Selim abiyle yan yana aşağı iniyordum. Jeneratöre girdim. Jutki orada ölüydü.
Evet doğru söylüyor.
Bak. Selim abi değilse Demir abi bakın.
Baba
Gel.
Şimdi ben size
herkes bak bir saniye
Selim abi
savunmamı söyleyeyim bak.
bir saniye.
bak. Ben Selim abi gördüm.
Herkes herkes sırayla konuşsun.
Selim abi değil.
Herkes sırayla konuşsun.
Tamam ben söylüyorum. Selim abi değil. Selim abi yanımdaydı.
Yusuf da değil. Yusuf da değil.
Enes'in öldüğü yerde benim oyum direkt Teya'yadır. Verdim ben direkt.
Ha bak hemen ne oy veriyorum, bir savunma mı yapsaydım abi?
Ben direkt çözdüm. Ben direkt çözdüm yani. Ben savunma yapayım ben yap.
Tamam abi bak şimdi görürsün. Allah'ım çıldıracağım ya. Of.
Baba savunmanı yap.
Bakın ben kimi gördüm?
Yap savunmanı baba.
Ben Yusuf'u gördüm yanımda. İkisi birlikte Selim abiyle aşağı gittiler. Demir abi beni niye kesmedi bilmiyorum ama Demir abi.
Evet doğru.
Demir abi ne zaman böyle hızlıca oy verse o oluyor bakın. Enes şu an gülüp bakıyor.
Ben
Bakın.
ben de size söyleyeyim. Şimdi Yusuf'la biz aşağı doğru iniyorduk ve e,
Abi şaka mı ya?
Bak ben Selim abiyi CREWMATE diyorum.
Demir, Demir katil. Demir katil.
Aynen abi Selim abi gerçekten öyle bak.
Kime veriyoruz?
Demir abi katil bak.
Demir, Demir katil. Verin baba.
Evet.
Demir'e verin.
Yusuf ver kanka ver.
Demir hangi renk? Kırmızıya mı?
Peki eğer bir şey söyleyeceğim.
Mor mor. Abi lan.
Hemen bana verme. Yusuf bir, sana, seni ikna için bir şey söyleyeceğim kardeşim.
Mor mor.
Eğer ben katil değilsem katil Selim abi.
Evet.
Ver bana oyu.
Tamam.
Emir, kameraya bakıp gülüyorum ama senin mallığına gülüyorum.
Aga hayır ben Selim abi
Adam. <clears throat>
Evet, imposterız. Şimdi oyunu bilenleri keseceğim. Emir'le e, Yusuf oyunu bilen kişiler. Bunları kesmek lazım.
Nerede buldun?
Aga kafeteryadan aşağı doğru Selim abi indi orta koridordan. Ben yukarıya çıktım. Zaten drink diye ölmüştüm. Bu kadar konuşacağım.
Bir şey diyeyim mi?
Son bir kill, dikkatli olmalıyız.
Var mı infon? İnfon var mı?
Va aga bak. Ben bildiğin normal çıkıyordum. Görevimi yaptım. Hatta sen yanımdaydın.
Nerede? Hangi oda hatırlayamadım kanka.
Selim abi bak gülüyor zaten.
Hangi odaydı? Hangi odaydı hatırlayamadım.
Aga jeneratörde.
Oğlum jeneratör diye bir oda yok bu oyunda. Ora nere lan?
Yusuf düşman.
Aga elektrik kesilince yapıyorsun ya orası.
Kanka orası, ben oraya yemin ederim bu oyuna hiç gitmedim bu arada.
Aga bak Selim abi değilse ben bu oyunu... Bak bak kafeterya orta odadan aşağı in. Koridordan aşağı indi. Ben yukarı çıktım.
Tamam sen kime veriyorsun?
Bir baktım ki kırmızı. Selim abi.
Tamam ver, ben skip diyeceğim, bilmiyorum, benim infom yok. Versen.
Kanka Cütke ben senin yanında dolaşıyorum. Bu kadar diyor.
Tamam ver oğlum.
Ben Selim abiye verdim.
Ben skip verdim Selim abi.
Bana mı verdi?
Vereceğim.
Evet skip ver abi, kazanacağız, skip ver. Sol alttan.
Aga direkt öldürecek bizi ya. Kaybettirdi.
Ya
Evet. Basit bir şekilde de aynı winimizi aldık. Şimdi de CREWMATE olarak imposterları bulalım bakalım. Demirhan abi beni görev yaparken izliyor. Şüpheli bir hareket. O galiba oradaki kablo birleştirmeyi yapıyor şu anda. O kablo birleştirme.
<laughs> şey Demir abi direkt yanımda adam öldürdü.
Oğlum
Bakın susun lütfen. Bak Demir abi oyunuzu verin kazanalım. Bak Demir yanında öldürdü.
Enes'i öldüren kim?
Enes öldürdü.
Demir abi hangisi?
Hayır bir saniye abi, hemen Selim abi hemen bana niye oynuyorsun abi?
Demir mor mor.
Bak ben söyleyeceğim, bir açıklama yapın abi.
<laughs> Tamam abi aç.
Beni bitirmeye çalışıyor bak. Gitti ye, yemi bak önümde Enes'i öldürdü, kemikleri gözüktü önümde.
Tamam.
Bir şey diyebilir miyim? Ben Demir abinin heyecanından anladım o katil zaten.
Ha. Ha. Ha.
Demirhan abi benim suçum ne?
Oğlum ne, nereye söylüyorsun abi ya?
Benim suçum ne? Birinin yanında beni niye kesiyorsun abi?
Oğlum senin tek yakalayıp senin içinden geçeydim, yanımda adam
Oğlum ben
Tek miyim abi? Adamla yan yanaydık.
açıklandı. <laughs>
Ben niye, ben niye hiç katil olmuyorum?
var ya Demir abinin olduğunu biliyordum ha.
Ben onu anlamadım.
Aynen ben de olamıyorum abi.
Sonradan çıktı ya. Ulan yan yana gezmeyin lan. <laughs>
<laughs>
Selim
Şimdi bu download görevleri geldiyse size arkadaşlar direkt tam oyun başında yapın bunları. Ee, oyun başında bir kill, kill cooldown'ları oluyor katillerin. Bunu biliyorsunuzdur hepiniz. O sırada zaten sizi kesemeyeceklerdir. Bu yüzden oyun başında bu download'ları halledin. Şu an dın.
Selim abi imposter.
Nerede buldun?
Enes boş yapma.
Nerede buldun oğlum?
Beyler Enes, Enes oy verin kazanalım.
Enes, Enes boş yapma abim. Enes boş yapma abim.
Abi görev yapıyorum orada ben, ne oldu?
Abi.
Yusuf şey verme ölünce.
Bak oyun bile hile yaptıklarını anladı. Oyun bile hile yaptıklarını anladı abi.
Info yok, tamam.
Ve bana bir daha imposter verdi. Nerede buldun? Oho, Selim abi kill reportladı arkadaşlar.
Selim abi. Selim, Selim abi değil.
Şimdi bir saniye, bir saniye, bir
Haberiniz olsun. Selim abi değil.
Kanka ben Morlu abi, Demir abi, tamam konuş.
saniye, bir saniye, bir saniye. Demir, Demir beni kovalıyordu. Ben e, şeyi gördüm. E, bu drink var ya, onu gördüm ve hemen şey yaptım.
Söylemeyin, açıklama yapacağım.
Hatta o e, şey yaptım işte, bu şeye basıyoruz ya, ona basarken Demir hatta yanımda dikiliyordu. Herhalde beni kesecekti.
Hayır, beni bir dinle şimdi.
Bir şey diyebilir miyim? Tamam, senden sonra ben diyeceğim.
Ee, o görev yapmayı kestim. Bak görev yapmadım. Hiç yapmadım. Sürekli Selim abiyi kovaladım. Oyunun başından beridir. O mu değil mi diye. Çünkü Selim abi bana güvenir. Katil de kim? Enes. Enes en son Drinktown arkasında geliyordu. Drinktown bu ortadan bir yere gitti de tam orayı göremedim.
Abi kill nerede bulundu?
Katil Enes.
Kill nerede bulundu? Ben daha info bile
Ben
Ben kili bulmadım.
vermedim abi.
Kili bulmadım ama katilin Enes olduğundan adım gibi eminim.
bekleyin bir şey diyeceğim. Ben Morlu abinin yanındaydım. Öldürse beni istese otuz kere öldürebilirdi.
Hah, bu kadar basit.
Demir abi değil.
Selim abi de
Helal.
Demir abi değil.
otuz kilo öldürdüm ama. Selim abi iki saat yanındaydım ben.
Katil Enes. Benim oyun belli. Enes açıklamanı yap şimdi.
Enes'e veriyoruz.
Bence de Enes diye düşünüyoruz. Ama belki şey de olabilir. Yusuf da olabilir. Sıyrılmak için hemen Enes'in üstüne yükleniyor gözle beraber.
Ver abi, bana ver, bana. Bana verin. Bana verin.
Abi ben olsaydım Demir abiyi otuz kere öldürdüm.
Bana verin. Bana verin.
Yanımdan geçti.
Bana verin.
Bakın size net bir şey vereyim mi?
Abi tamamen yanlış info verdiniz bu arada. Ben Emir'in arkasından falan gitmedim. Emir olduğum yere geldi benim.
Ben git Aynen ben gittim direkt. Bakın dinlesenize beni.
Yanlış infoya oy verdiniz bana yine.
Bir dakika beni bir dinleyin.
Nasıl dedik?
Aa, sen bu sayfayı kapatman lazım.
Ta- mikrofonları kapatın abi.
Kanka bu arada kızacağın sesi açtım diye de kimse görev yapmıyor.
Ben onu kapattım kanka. Görev yapıldığı görünmüyor. Tek başımıza double, double atacağız. Ne oldu?
Kanka önümde kapılar kapandı. Ölü var mı diye bastım derken evet biri ölmüş.
Ne?
Bir şey demiyorum, gören veya birbirini savunacak var mı?
Gerçi öyle. Neredeydiniz?
Ben görmedim, onun için kimseyi savunamam. Ama şunu
Emre
Ben de bir şey demiyorum.
şunu şunu söyle şunu söyleyebilirim.
teşekkürler geldiğin için. Ben navigasyondayım.
Şu yanında mavi köpekle dolaşan kim?
Ben ben köpek yo bende insan var siyah renk.
Demir sen misin?
Ee, Demir'le Enes, Demir abiyle Enes sesiniz gelmiyor bu arada, konuşuyorsunuz.
Benim gelmiyor mu?
Ha, be- benim abi o köpekle bendim Selim abi.
Heh, geliyor.
Ben chat'i okuyordum.
Ha, o şey değil. E, Demir Demir katil değil çünkü Demir'le ikimiz aynı odadaydık.
Neden? Kill süresi var.
Görev yapıyorum.
Kill varlığında.
Kanka ben gidiyordum. Önümde kapılar kapandı. Arada kaldım adminde. İki kapının arasında, o yüzden bastım.
Hı hı.
Demir'e söylüyorum.
Skip o zaman, info yok. Kill'in yerini de bilmiyoruz. Ben navigasyondayım.
Skip verin bence.
Skip dedim.
Skip geçin abi. Hayır, reaktörle kazanmak istemiyorum. Hayır.
Nerede buldun?
Kanka dur, ceset ortadaydı, onu bıraktım. Morlu beni kovaladı, tam kapıyı kapattı, ben baktan içeriye girdim. Demir abi bir anlatma kanka, Demir abiye verin, o değilse benim, bu kadar büyük konuşuyorum.
Oğlum, dur adam daha konuşmadı, yalan atma ne? <laughs>
Aga ya anlatmıyorum bak, beni kovaladı, öyle bir kaçışım var ki. Kaçıyorum, kendimi sıktım böyle, ortada hem cesedi gördüm, cesedi report dedim.
Selim abi ne diyorsun, birebir atıyorlar.
Reportladım.
Selim abi.
Ben Selim abiyi bu arada korumuyorum veya...
Kanka şu anda ya Vietrax ya da sensin. Bu garanti. İkiniz birbirinize blame attınız.
Aga bak yine öyle yapalım. Bir adresi değil verin, o değilse benim, bu kadar. Aga bu bak büyük konuşuyorum.
Sel- Demirhan abi dur.
Oo.
Demirhan abi mikrofonunu aç.
Dur bir şey diyeceğim kanka bu arada ben gelirken...
Geliyor değil mi sesim?
Hayır.
Ha şimdi geliyor. Bir saniye.
He. Kapıyı önümdeki kapıyı kapattı.
Sus be Demirhan abi konuşsun, blame attın tamam.
Sal bana. Katil ne benim, ne Yusuf, ne Selim abi. Katil Enes.
Oha ver abi, ne saçmalıyorsun, bana nereden geldi konu?
Ben Enes'e oyumu Enes'e verdim.
Bir saniye, bir
Gerisi size kalmış. Ben ölürsem
Aga ben Demir
saniye,
Enes'e eleyin.
Demirhan abi diyorum.
bir saniye, bir
Demirhan abi çok çok
Demirhan abi.
saniye, bir saniye.
sıçtın, çok sıçtın.
Şey, e, Yusuf e, sen daha ne dedin?
Evet Selim abi.
E, kapıyı mı kapatmıştı dedin?
Önüme kapıyı kapattı. Bildiğim ben girerken kırmızı da ortadaydı.
Tamam, tamam. Katil, katil.
Peki bir şey söyleyeyim.
Bir de bir saniye baba, bir saniye lafımı kesme.
Bak bir dakika.
Katil Demir. Ben de
Selim abi ortadaki, ortadaki tuşa bas.
Tamam geldim. Emir hareketi gördün mü?
How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da. Now, look at you now, look at me. Look at you now.